Kahire, Mısır, 1 Ekim 1970. Cemal Abdülnasır'ın cenaze töreni milyonları başkentin sokaklarına dökmüştü. Ancak bütün ulus yas tutarken halefi için planlar çoktan yapılmıştı bile.
فحتى في العزا في بيت عبد الناصر، ففي بعض السيدات كانت في ودني بشويش كده تقول لي مبروك، على انه بقى رئيس جمهورية بقى.
Taziyeler sunulurken bazı hanımlar kulağıma fısıltıyla "Tebrikler, kocan başkan olacak" dediler. Yemin ederim ki onlara teşekkür etmek için bile cevap vermedim.
والله ما كنت برد عليه.
Nasır'ın ölümünden sonraki 2 hafta içinde Enver Sedat yeni başkan olarak onaylandı. Ama Sedat, Nasır'ın efsanesini sürdürecek miydi yoksa yeni bir efsane mi yaratacaktı? Muhammed Enver El Sedat, 25 Aralık 1918'de Nil Deltası'nda bulunan yoksul kasabalardan birindeki mütevazı bir ailede doğdu. Sedat, Türkiye'nin Kemal Atatürk'ü gibi kendinden önceki bazı milliyetçi politikacılardan etkilendi. Ülkesinin İngiliz işgalinden kurtulmasına yardım etmeyi uman Sedat, 20 yaşında askeri okuldan teğmen olarak mezun olduktan sonra Mısır ordusuna katıldı. Ancak subay olması onun yeraltı direniş hareketine katılmasına engel olmadı. Ve bu yüzden büyük bir bedel ödedi. İkinci Dünya Savaşı bütün şiddetiyle devam ederken Sedat, Mısır'ın İngiliz yönetiminden kurtulmasının en iyi yolunun bir Alman istilası olacağını düşünüyordu. 1942'de Kahire'de bir Nazi casusluk şebekesiyle ilişkide olmakla suçlandı ve hapse atıldı.
ممكن كان يعيش ضابط حياة كريمة ومتزوج وله بنات، فكان يقدر يعيش زيه زي بقية الضباط زملائه وما يقحمش نفسه في السياسة، لكن هو يعني دخل.
Onun da meslektaşları gibi iyi bir yaşamı olabilirdi. Evlenmiş ve 3 kızı olmuştu. Ama o siyasete girdi. İşini ve kariyerini bu yüzden feda etti. Ülkesinin iyiliği için çok acı çekti.
Yaklaşık 6 yıllık takip ve mahkumiyetten sonra Sedat nihayet 1948 yılında serbest bırakıldı. Aynı gün gelecekteki ikinci eşi Cihan'la tanıştı ve Mayıs 1949'da onunla evlendi.
أنا قابلته وحبيته، لا وظيفة ولا فلوس، بشوف الوطنية فيه، بشوف حب مصر فيه، بشوف الإخلاص.
Ne işi, ne parası, ne de bir geleceği olmasına rağmen onu görür görmez aşık oldum. Onu Mısır'ı seven bir vatansever olarak kabul etmiştim.
Ve bu sevgi onun 1948'de meslektaşı Cemal Abdülnasır tarafından kurulan Milliyetçi Özgür Subaylar Hareketi'ne katılmasına yol açtı. Hem de politik bağlantıları daha önce hayatını tehdit etmesine rağmen. Temmuz 1952'de genç subaylar Kral Faruk'un devrilmesiyle sonuçlanan bir askeri darbe gerçekleştirdiler. Bunun sonrasında da 70 yıldan fazla süren İngiliz sömürgeciliği sona erdi. Ancak devrimcilerin politikacı ve yöneticiye dönüşmesiyle Sedat gölgede kaldı.
إن أنور السادات ما كانش بيخش في صراعات، ما كانش بيتكالب على سلطة ولا عايز يمسك وزير ولا عايز يمسك حاجة أبدا، فما كانش بيسعى لمنصب.
Enver Sedat çatışmaya girmedi. Güç için savaşmadı. Bakan olmak istemiyordu. Bir mevki umudu yoktu.
وعبد الناصر شايف هذا قدامه كل هذه السنوات، يعني من سنة 52.
Nasır 1952'den 1969'a kadar geçen yıllar boyunca bütün bunları izledi.
Muhtemelen bu belirgin özelliği ona iktidarın yolunu açtı. 1966'da Nasır tarafından başkan yardımcılığına getirilen Sedat, bir yıl içinde de başkan olacaktı. Sedat, 1967'de karmaşa içinde olan bir ulusu devraldı. Ordu, hala İsrail'le yapılan 6 gün savaşlarındaki ağır yenilginin sersemliğini yaşıyordu.
والله هي فترة كئيبة، لأن كون إسرائيل تحتل سيناء، ودي يعني جزء مهم تاريخي من أرض مصر تحتلها إسرائيل وإحنا مش عارفين نحررها.
İç karartıcı bir dönemdi. Çünkü İsrail, Mısır'ın çok önemli tarihi bir parçası olan Sina'yı işgal etmişti. Orayı onlara bırakamazdık. Hepimiz çok öfkeliydik, hem askerler hem de halk.
İsrail tarafından verilen hasarın bedelinin ne kadar ağır olduğunu Sedat gayet iyi biliyordu. Ancak Sina'yı kurtarmak için yapılacak bir başka savaşın bedelinin daha ağır olacağını da biliyordu. Bu yüzden Şubat 1971'de İsrail'le anlaşma yapmak için kendi koşullarını ortaya koydu.
How stable his rule of Egypt is.
Mısır'ı yönetmesinin ne kadar istikrarlı olacağını kimse bilmiyordu.
The general impression from him at the beginning was very negative.
Hakkındaki genel izlenimler başlangıçta çok olumsuzdu.
He's not serious.
Ciddi değildi.
He's not a Nasser.
Nasır değildi.
He's not a leader.
Lider değildi.
He's probably a transitional solution for the Egyptian state.
O muhtemelen Mısır devleti için geçici bir çözümdü.
Sedat hem uluslararası arenada hem de ülke içinde kendini kanıtlayamadığı için karşıt görüştekilerin sesleri daha da artmaya başladı.
اللي جايبه مين؟
Sedat'ı kim getirmişti?
هم أنصار عبد الناصر، الطاقم الذي كان يحكم في هذا الوقت، وهو اللي كان في ايدهم القوة، كل القوة.
O sırada yönetimde Nasır'ın adamları vardı ve tüm gücü ellerinde tutuyorlardı. Sedat'ı kendileri seçmişlerdi ve onların açısından bu çok büyük bir hataydı.
فهم بقى اختاروا السادات لأنفسهم، وده طبعا كان خطأ كبير منهم، خطأ
Bu yanlış bir seçimdi. Sedat'ın zayıf bir adam olduğunu ve perde arkasından onu idare edebileceklerini düşünmüşlerdi.
في أيام بقيت أجيله في الآخر أقول له مستني إيه؟
Yanına gidip, "Neyi bekliyorsun?
مستني لما يجوا ياخدوك من البيت، لأنهم المؤامرة واضحة وضوح الشمس، واضحة وما بيخبوهاش.
Gelip seni götürmelerini mi bekliyorsun?" dedim. Komplo açık seçik ortadaydı ve onlar bunu saklamıyorlardı. Ama o sakin bir şekilde başını salladı ki bazen beni deli ediyordu.
الحقيقة كان يهز راسه بهدوء اللي ساعات كان يقتلني في بعض أوقات، يعني يهز راسه يقول لي أنا عارف شغلي، أنا فاهم.
Ne yaptığımı biliyorum, farkındayım dedi.
Mayıs 1971'de Sedat, görünüşteki zayıflığının aslında en büyük gücü olduğunu gösterdi. Bütün muhalifleri tutuklandı ve vatan hainliğiyle suçlanıp uzun hapis cezalarına çarptırıldılar.
لأن السادات لم يبدأ يعني يشعر إنه حاكم صحيح وإنه مسؤول عن مصر تماما إلا بعد.
Bu gruptan kurtulup onları hapse atana kadar Mısır'ın başındaki gerçek lider olduğunu düşünmüyordu. Bu olaydan sonra rahatladı, çalışmaya başladı ve yapması gereken şeylere odaklandı.
Ülkedeki güç savaşını kazandıktan sonra Sedat dikkatini yeniden uluslararası ilişkilere çevirdi. Nasır zamanında Sovyet-Mısır ilişkileri gelişmişti. Ama Sedat sadece Rus desteğine güvenmenin bir hata olduğunu düşünüyordu.
أنور السادات كانت ميوله غربا،
Enver Sedat'ın uzun zamandır Batı'ya eğilimi vardı. Sovyetler Birliği'ni sevmiyor ve problemi çözmek için Birleşik Devletler'e gitmek istiyordu.
وكان يعني من ناحية ما كانش بينه وبين الاتحاد.
Sedat bir keresinde eğer Orta Doğu bir deste kağıtsa Amerika bunun %99'unu elinde tutuyor demişti.
It was clear that the United States stood 100% with Israel.
Birleşik Devletler'in İsrail'den yana olduğu %100 ortadaydı.
To drive a wedge, if I may say so, or to try to introduce an Egyptian element to this bilateral relations between the United States and Israel.
Aralarındaki uyumu bozmak çok önemliydi. Ya da Birleşik Devletler ve İsrail arasındaki bu ikili ilişkiye bir Mısır unsuru sokmaya çalışmalıydık.
Temmuz 1972'de Sedat 8.000 Sovyet askeri uzmanını Mısır'dan sınır dışı etti. Eğer bu hamle Amerika'nın dikkatini çekmek için hesaplanmışsa başarıya ulaşmıştı.
We began to have a second look and a third look and a fourth look at President Sadat.
Başkan Sedat'a tekrar tekrar farklı bir gözle baktık.
And we said, well,
Ve burada bir fırsat var ve bu adamın gerçekte aklında neler olduğunu kesinlikle keşfetmemiz gerekiyor dedik.
there is an opportunity. And certainly we ought to explore what the man really has in mind.
Şubat 1973'te Sedat'ın özel danışmanı Hafız İsmail, Başkan Nixon ve Ulusal Güvenlik Danışmanı Henry Kissinger'la görüşmesi için Washington'a davet edildi.
Dr. Kissinger said that you cannot expect to win on the negotiating table what you lost on the battlefield.
Kissinger, savaş alanında kaybettiğinizi müzakere masasında kazanmayı bekleyemezsiniz demişti.
Ancak Sedat, Sina'nın kontrol hakkının müzakere edilemez olduğu konusunda ısrarlıydı ve eğer gerekirse Sina güç kullanarak geri alınacaktı.
I can say to you in all candor, we didn't believe him.
Size bütün samimiyetimle söyleyebilirim ki ona inanmamıştık.
We didn't know Sadat very well.
Sedat'ı çok iyi tanımıyorduk.
His reputation at that time was as a hot-headed nationalist.
O zamanlar öfkeli bir milliyetçi olarak tanınıyordu.
İsrail'in hor gören tavrından ve Amerika'nın küçümsemesinden incinen Sedat, ciddiye alınmasının tek yolunun saldırgan olmaktan geçtiğine karar verdi. Mısır Devlet Başkanı, İsrail'e savaş açma planları üzerine Suriye Devlet Başkanı Hafız Esed'le işbirliği yaptı. Ama Esed'e Sedat'ın büyük projesinden hiç bahsedilmedi.
Sadat never admitted to Assad that his war aims were very limited.
Suriye ne olup bittiğini öğrenmek için Mısır'a haberciler gönderdi. Mısır neden ilerlemiyordu?
He merely wanted to cross the canal and stay there.
Kimse bir şey anlamamıştı çünkü hiç kimsenin Sedat'ın gizli diplomasisi hakkında en ufak bir fikri yoktu.
And he believed that he simply captured a few inches of territory on the eastern side of the canal, that that would be sufficient to bring Israel to the basically to take.
Sedat'a göre büyük bir saldırı yapılmıştı ve bu da yeterliydi.
6 Ekim 1973'teki ortak operasyonda Suriye, Golan Tepelerine saldırdı. Mısır ordusu Süveyş kanalını geçip Sina'da küçük bir yer ele geçirdi ama ordu daha fazla ilerlemedi.
The Syrians sent several messages, of course, to find out what was going on.
Suriye ne olup bittiğini öğrenmek için Mısır'a haberciler gönderdi.
Why weren't the Egyptians attacking?
Mısır neden saldırıyordu? Kimse bir şey anlamamıştı ama tabii hiç kimsenin Sedat'ın gizli diplomasisi hakkında en ufak bir fikri yoktu.
Nobody seemed to understand. And of course, nobody had a clue to Sadat's diplomacy. They thought they struck a great blow.
Sedat'a göre büyük bir saldırı yapılmıştı ve bu da yeterliydi.
That was sufficient.
3 haftalık çarpışmadan ve Birleşmiş Milletler'in her an bozulabilecek ateşkesinin ardından Sedat'ın düşleri gerçekleşti. 1973 Kasım'ında Sedat'ın uzun süredir beklediği ziyaret gerçekleşti ve Henry Kissinger görüşmeler için Kahire'ye geldi.
When he first met with Sadat, they talked about world strategy, China, Russia, global balance of power.
Sedat'la ilk görüşmelerinde dünya stratejisinden, Çin'den, Rusya'dan, gücün küresel dengesinden konuştular.
And Sadat loved being treated like a big statesman.
Sedat kendisine büyük bir devlet adamı gibi davranılmasından çok hoşlanmıştı.
So they didn't just talk about the little, you know, you have this little problem with Israel.
Ama İsrail'le olan bu küçük sorunlardan hiç konuşmadılar.
From then on, he thought with Sadat, he had a negotiating partner who could think big.
O andan itibaren Kissinger, Sedat'ın büyük düşünen bir müzakereci olduğunu düşünmeye başladı.
Kissinger, Mısır ve İsrail arasında iki anlaşma düzenlediği gün Sedat'ın taktikleri işe yaramış gibi görünüyordu. 1974'te Richard Nixon'ın Mısır'a ziyareti de bu yeni ilişkinin önemini vurgulamış gibi görünüyordu. Sedat, Batı ile ilişkilerini düzelttiğinden Nixon resmi olarak bir kahraman gibi karşılandı. Sedat bir Batı hayranına dönüştü.
And he had this illusion that if he could ever become the good friend of the United States, the way Israel was, everything would get better for Egypt.
Sedat'ın tıpkı İsrail gibi Birleşik Devletler'in yakın dostu olması halinde Mısır için her şeyin daha iyi olacağı gibi bir hayali vardı. Mısır, teknoloji, bilim, yatırım alanlarında gelişecek ve onun çok fazla çaba göstermesine gerek kalmadan modern bir yer olacaktı.
Egypt would get the technology, the science, investment, and would become a modern country without his having to.
Sedat, Ekim 1973'teki savaşın son savaş olduğunu ilan etti ve Nasır döneminin sosyalist ideallerini terk edip Batı tarzı serbest pazar ekonomisini uygulamaya başladı. Temel yiyecek maddelerindeki sübvansiyon kaldırılınca pek de rağbet görmeyen bu fikir 1977'nin ilk zamanlarında çok sayıdaki protestocuyu sokaklara döktü. 2 gün süren yağmalama ve karışıklığın ardından başkentin büyük bir bölümü ateşe verilmişti.
ثم عندما حدثت المظاهرات المليونية في مصر التي توصف بمظاهرات الخبز عام 1977 التي وصفها الرئيس السادات بأنها انتفاضة الحرامية، يكفي أنه أعتقد أن شرعية نظامه قد تأكلت في الشوارع وأن المعارضة قد توحدت ضده.
Başkan Sedat bu ayaklanmayı hırsızların gösterisi olarak niteledi. Rejimin meşruluğunun sokaklara yayıldığına ve muhalefetin ona karşı birleştiğine inanıyordu. Bu yüzden onları tuzağa düşürmek istiyordu.
Sedat'ın dikkatleri sosyal ve ekonomik politikaların sonuçlarından başka bir yere çekmek için bir yol bulması gerekiyordu ve 1977'nin sonunda bunu başardı. 9 Kasım 1977'de Başkan Sedat, Mısır Millet Meclisi'nde bir konuşma yaptı. Bu olağan yıllık bir toplantıydı ama hiç kimse Sedat'ın bu duyurusuna hazırlıklı değildi.
وستدهش إسرائيل حينما تسمعني الآن أقول أمامكم أنني مستعد أن أذهب إلى بيتهم، إلى الكنيسة ذاته ومناقشتهم.
Sadat was a complicated man, but he did every now and then take a big jump rather than a little one.
Sedat çok karmaşık bir adamdı. Ama bazen küçük adımlar yerine çok büyük adımlar atıyordu.
17 Kasım 1977'de Tel Aviv'deki Ben Gurion Havaalanı'na indiğinde çok inançlıydı. Tüm dünyanın gözü üzerindeyken sahne ışıklarının altında adım atan Mısır Başkanı artan yeteneklerini herkese açıkça gösteriyordu.
Keşfedildiğinden beri video kameralar olayları yayınlamak için kullanılıyordu. Ama dünyadaki bütün kameraları yeni bir şey yaptığınızda sizi izlemeye zorlamak, işte bu dahice bir şeydi.
Sadat was something of an actor.
Sedat bir aktördü.
He loved to be on the world stage.
Dünya sahnesinde olmaya bayılıyordu.
He loved to play the roles.
Rolünü oynamayı seviyordu.
People said he used to want to be an actor on the stage, and this was the biggest stage in the world.
İnsanlar onun hep sahnedeki bir aktör olmak istediğini söylüyorlardı ve dünya en büyük sahneydi.
Başkan olarak bir dönem rağbet görmemenin acısını çeken Sedat, şimdi yeni unvanının tadını çıkarıyordu.
بسم الله.
Uzlaştırıcı Sedat'ın İsrail parlamentosuna yaptığı konuşma, Orta Doğu'daki kapsamlı barış kavramının altını çiziyordu.
I have made myself clear. I'm not at all aiming at a bilateral agreement between me and Israel or an Egyptian-Israeli settlement for the problem, because it is not an Egyptian-Israeli problem, it is an Arab problem.
Ama bunu kanıtlamak için bu sözleri hayata geçirmek daha büyük bir meydan okuma gerektiriyordu. Müzakerenin karşı tarafı Başbakan Menahem Begin'in başını çektiği İsrail'in en sert sağ kanat politikacılarıydı.
Sedat bu işin ne kadar zor olacağını bilmiyordu.
Sadat did not understand how hard it was going to be. He really thought it was going to be easy after he broke what he called the psychological wall.
Psikolojik duvarı yıktıktan sonra bu işin gerçekten çok kolay olacağını düşünüyordu.
Barış çabaları birçok kez ertelendi ama 1978'de Amerika'nın sponsorluğunda Jimmy Carter, Mısır ve İsrail temsilcilerini Camp David'a davet etti. Görüşmeler hiçbir ilerleme kaydetmeden 2 hafta boyunca devam etti. Ancak zaman ilerledikçe Sedat geri çekilmeye başladı.
He had to choose between declaring his historic initiative as a failure
Tarihi girişiminin bir başarısızlık olduğunu ilan etmekle Begin'in şartlarını kabul etmek arasında bir seçim yapmak zorundaydı.
or to accept peace with Begin on these terms.
Sanırım Carter bu şartları kabul etmesi için ona çok baskı yaptı ve bu şartlar Filistin halkına ihanet etmek demekti.
And I think Carter put a lot of pressure on him to accept these terms. And these terms meant betraying the Palestinian people.
Sedat'ın Dışişleri Bakanı İbrahim Kamil'e göre bu affedilemez bir hataydı. Kamil, görüşmelerin sonuçlanmasına birkaç saat kala istifa etti. Arap dünyasının ezeli düşmanıyla ikili barış anlaşması yapma sorumluluğunu Sedat'a bıraktı.
Sadat was very clear that this was the first step.
Sedat bunun ilk adım olduğundan çok emindi. Eğer oraya tüm Arap ülkeleri için anlaşma yapmaya geldiğimiz konusunda ısrar etseydik, oraya hiç gidemezdik.
If we insisted that we get the agreement of all the Arab countries, we would not be able to get there.
Salam, shalom, and to peace.
Sedat, Orta Doğu'nun kaderinin Amerika'nın ellerinde olduğuna şimdi her zamankinden daha fazla ikna olmuştu. Ama Sedat'ın sevgili Mısır'ı Arap dünyasından aforoz edilmiş, Arap Ligi'nden kovulmuştu. Kahire'deki merkez kapatılmış ve Sedat'ın kendisi de aforoz edilmişti. Ancak tecrit edilmek Sedat'ı başladığını bitirme konusunda daha da kararlı kılmıştı ve 1979'da Birleşik Devletler Başkanı'nın yakın takibi altında nihayet Mısır, İsrail Barış Anlaşması'nı imzaladı.
Sadat was a gambler with a grand sweep of history in his outlook and rhetoric, willing to take chances.
Sedat bir kumarbazdı. Geçmişe baktığınızda bunu hem görünüşünde hem de söz sanatında görebilirsiniz. Risk alırdı.
He took an enormous gamble in signing the peace treaty with Israel, but he got what he fundamentally wanted, which was all of Sinai without any residual Israeli presence.
İsrail'le barış anlaşmasını imzalayarak da çok büyük bir risk almıştı. Ama temelde istediği şeyi elde etmişti. Artık hiçbir İsraillinin bulunmadığı Sina'nın tamamını ele geçirmişti.
Alınan bu büyük riskle Mısır'ın Arap dünyası üstündeki hakimiyet dönemi bitmişti.
كده رئيس السادات اعتقد بالمقابل أن مصر لابد أن تنعزل عن العالم العربي وأن مصر تخرج من الصراع العربي الإسرائيلي.
Başkan Sedat, Mısır'ın kendini Arap dünyasından ayırması ve Arap-İsrail çatışmasından sıyırması gerektiğini düşünüyordu. Sedat, Arap dünyasıyla neredeyse bir tür dini boşanma yaptığını ilan etti.
الرئيس السادات تقريبا أعلن نوع من أنواع الطلاق مع المحيط،
Ama Mısır bu boşanma bir zafermiş gibi davranıyordu. Medyadaki imajına her zamankinden fazla dikkat ediyordu. İsrail güçleri plana göre Sina'yı boşaltmaya başlayınca hükümetin düzenlediği büyük kutlamalar yapıldı. Sedat halka barışın semeresini alacakları sözünü verdi.
ثم يحاول أن يخاطب غرائز عامة من أن الأمور سوف تتحسن بصورة جذرية، وأن الحروب هي السبب، وأن الدفاع عن القضايا هو السبب، وأن العرب هم السبب.
Sedat her şeyin radikal bir şekilde iyileşeceğine dair halkı inandırmaya çalıştı. Kötü giden her şey için Filistin ve Arapları korumaya yönelik yapılan savaşları suçladı.
هذه كانت مقدمة قطيعة خدع بعض الرأي العام
Bu halkı bir süre yanlış yönlendirmek için yaptıklarının başlangıcıydı. Ama onları sürekli kandıramazdı.
Kendini Mısır'ın baba figürü olarak sunan Sedat, mütevazı soyunu vurgulamak için sık sık geleneksel giysileriyle sıradan insanlar gibi doğduğu kasabayı ziyaret ediyordu. Ancak söz verdiği ekonomi mucizesi hayata geçirilmediği için insanlar sıkıntı çekiyordu. Başkanın hem iç hem de uluslararası politikalarının reddedilmesi daha önce parçalanmış Mısır muhalefetini bir araya getirdi. 10 yıl önce Nasır taraftarı muhalefetle karşı karşıya kaldığında bir takım yasaklamalar getiren Sedat yine aynı şeyi yaptı. Ama bu seferki daha geniş bir ölçekteydi.
It is a purge, and I'm not eliminating the opposition like some of you have said. I have
ولم يستثني لا في الكنيسة ولا في الأزهر ولا من الإخوان ولا من الناصريين ولا من الليبراليين ولا من اليساريين من الاتهامات الخطيرة بالعمالة ووضعهم في السجن.
Hiç kimseyi ayırmadı. Kiliseden camiye, Müslüman kardeşlerden Nasır yanlılarına, liberallerden solculara kadar herkesi vatan hainliğiyle suçlayıp hapse attırdı.
Ama bu sefer muhalifleri sessiz kalmadı. 6 Ekim 1981'de Sedat silahlı kuvvetlerinin gücünü göstermek için Kahire'deki yıllık askeri geçidin başında yer aldı. Tören sıkı önlemler altında bir gövde gösterisiydi. Ama 4 suikastçı bu çelik halkayı delerek saldırıyı gerçekleştirdi. Sedat hemen hastaneye kaldırıldı ama onun için artık çok geçti.
فدخلت على أوضة العمليات فلقيت الرئيس نايم في السرير ومغطيينه، يعني خلاص المشهد بقى قدامي واضح وضوح الشمس.
Ameliyat odasına girdim ve başkanı yatakta yatarken buldum. Üstü örtülmüştü. Her şey açık seçik önümdeydi.
يعني كان في نوع من الصراع الداخلي، بكذب اللي بيحصل حواليا، بحاول إن أنا ما صدقش، بحاول أنفي، بحاول أهرب من نفسي، فلقيت نفسي مرمية عليه.
Kendimi bilinçsizce üstüne kapanıp ağlarken buldum. Çok zor bir durumdu. O bir eş, bir baba, bir sevgiliydi. O benim her şeyimdi.
Sedat'ın cenaze merasiminde yas tutanlar onun Mısır Başkanı olarak izlediği yolun bir yansımasıydı. Önemli kişilerden oluşan İsrail delegasyonunun da dahil olduğu batılı liderlerin varlığı, Arap devletlerinin liderlerinin yokluğunu iyice vurguluyordu. Konuklar son derece sıkı bir güvenlik kordonuyla çevrelenmişti. Bu, cenazeye katılmayı seçen Mısır halkından onları ayrı tutmak için yapılmıştı.
We disagree with some, perhaps too much rapprochement with the Americans.
Amerikalılarla uzlaşma politikasındaki hareket tarzı konusunda çok fazla görüş ayrılığımız olmuş olabilir ama o öngörülü bir insandı.
We disagree with some of his policies, but he was a visionary. And I now must admit that he saw things as we did not see.
Ve artık onun bizim göremediğimiz şeyleri gördüğünü kabul etmek zorundayım.
Birkaç gün sonra Sedat'ın başkan yardımcısı General Hüsnü Mübarek yeni devlet başkanı olarak seçildi. Enver Sedat Hüsnü Mübarek'i 1976 yılında başkan yardımcılığına atamıştı. Bazı gözlemcilere göre bu yadırganan bir tercihti ama o, Sedat'ın karakterini iyi kavrayan bir kişiydi.
بيحترموه قوي في إسرائيل حقيقة يعني، لأنه.
O Machiavelli'nin tavsiyelerini izlemişti. Machiavelli, seçkin insanları işe almayın çünkü onlar rakipleriniz olabilir diye yazmıştı. Daha alt rütbedeki insanları işe alın çünkü onlar çok itaatkar ve sadık olurlar.
Sedat'ın mirası 30 yıl boyunca Mısır halkının değil, kendi seçtiği bir başkanın gölgesinde kaldı. Ta ki o da gidene kadar.